Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir Osmanlı Türkçesi dersimizde daha birlikteyiz. Köylü İlmihali isimli eserden okumalara devam ediyoruz. Bugün yedinci sayfadan, ekranda gördüğünüz sayfadan devam edeceğiz. Daha önceki derslerimizde e, muttali olmak isteyenler YouTube kanalımıza bakabilirler. Kaldığımız yerden işaretçi kalemimi de alarak devam edeyim. Siz de işaretlediğim yerden takip ederek okuma hatalarınızı düzeltebilir, kendinizi geliştirebilirsiniz. Herkesin nasıl adam olduğunu meydana çıkaracak bir imtihan yeridir. Dünyadan bahsediyordu vaiz. E, malum Köylü İlmihali bir vaaz kitabı. E, basit bir dille halkın, avamın idrakine hitap etmiş e, yazar. Hoş, eğlenceli hem de basit Türkçe olduğu için Osmanlıca, Osmanlı Türkçesini yeni öğrenmeye başlayanlar için gayet faydalı bir kitap. Sakın birdenbire yanlış anlamayın. Bu imtihan herkesin hem kendisine karşı hem de birbirine karşıdır. Yoksa Allah'a karşı gizli kapaklı bir şey olmadığından herkes, herkesin ne mal olduğunu anlamak için insanları imtihan etmeye Cenab-ı Hakk'ın haşa ihtiyacı yoktur. Herkesin dünyaya çıktığından ne yap çıktığında ne yapıp ne edeceğini Hak Teala Hazretleri pek ala bilir. Allah Teala ise isteseydi isteseydi dünyaya getirmeden getirmeden de herkesi layıkına göre cennete, cehenneme koyardı. Sade şu var ki o vakit cehennemlikler "Yahu biz ne yaptık ki bizi buraya attınız?" derler. Onlara karşı "Siz dünyaya çıkaydınız, çıkaydınız diye yazıyor, çıkaydınız diye okuyabiliriz. Çıkaydınız, şöyle şöyle fenalıklar yapacaktınız. Bunu Allah biliyordu da bunun için siz sizi cehenneme siz cehenneme girdiniz denilse onlar o vakit "Haşa, biz hiç öyle şeyler yapmazdık. Asla öyle fenalıklarda bulunmazdık. Bir fenalık, bir kötülük yapmadan etmeden bizi neye cehenneme atıyorsunuz?" diyecekler. Ben biraz hızlı okuyor olabilirim. Siz e, uygun yerlere durdurup veya okumadan önce siz durdurup e, videoyu durdurup okuyup sonra okumanızı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. İşte sonra böyle denmemek içi, için Hak Teala insanları bir defa dünyaya çıkarıyor.
İyiyi, kötüyü seçmek için de akıl, fikir veriyor. Onları bilir, evet onları bilir, anlar, sezer, düşünür bir hale getiriyor. Sonra insanları yeryüzünde öyle büsbütün hayran koymuyor. Koymuyor burası. Her tarafı onların yüzüne karşı kapalı da bırakmıyor. Peygamber gönderiyor, kitap indiriyor, kendini göster göstermeksizin insanlara söz söylüyor, kelamını işittiriyor, nasihat veriyor, buyuruyor. Ey insanlar! Ben benim, Allah'ım. Siz bir takım zavallı mahluklarsınız. Ben hiçbir şeye muhtaç değilim. Siz her şeye muhtaçsınız. Birbirinize bile muhtaçsınız. Bunun böyle olduğunu sakın unutmayın. Emrimi tutun. Birbirinizle hoş geçinin. Kendinize fenalıklara, kendinizi fenalıklara bulaştırmayın. Biraz daha yukarıya alayım. Bulaştırmayın dedi. Şurada kaldık. Evet, bulaştırmayın. Benim benim de ulular ulusu olduğumu hatırdan çıkarmayın. İyilere cennet, kötülere de cehennem. İşte cennet yolu bu. Cehennem yolu da bu. Cenab-ı Hak insanlara hayrı, şerri böyle böylece bildirip, bildirip cennet, cehennem yolunu gösterdikten sonra onları iki yol ağzında muhayyer bırakıyor. Bunun üzerine artık herkes kendi dili, kendi dileğiyle istediği yolu tutuyor. Cennet yolu ise cennet, cehennem yolu ise cehennem. Bu böyle olursa, insanlar böyle bir imtihana çekilirse herkesin kaç paralık adam olduğunu kendi de anlar, alem de anlar dedi. Burada bırakalım değerli arkadaşlar. sekizinci sayfadan kaldığımız yerden bir sonraki dersimizde okumaya devam edelim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Böyle faydalı videoları, eğitici videoları ilgililere daha çok ulaştırıyor bu sayede YouTube algoritması. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız memnun oluruz. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Bir dahaki dersimizde, diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.